Şimdi hemen devam edelim. Beymen'den Serdar Kiraz'ın sunumunu dinleyeceğiz. Birkaç saniye içerisinde sanıyorum Serdar Bey'in de mikrofonu takılıyor.
Herkese hoş geldiniz diyorum ve değerli davetiniz için CXO Medya ve değerli teknolojiye teşekkür ediyorum. Bugün kusura bakmayın, size bir sunum hazırlayamadım. Son 2 hafta inanılmaz bir yoğunluğum vardı ve biraz da hastaydım ama hatta eğer dilerseniz size interaktif olmasını da dilerim. Soracağım sorular varsa el kaldırıp beni bölebilirsiniz. Dışarıda gerektiği zaman benimle irtibata geçip yolculuğumuzdan size bahsedebilirim. Ben Beymen'e 4 tane büyük bankada veri bilimi, veri yönetimi ve BI işlerini yönettikten sonra bir görüşmeye giderek tanıştım aslında Beymen'le. Beymen sizin de aklınıza şey geliyor diye tahmin ediyorum. Yani Beymen'de başka bir ülkede ne kadar data olabilir ki diye düşünüyorsunuzdur. Ben de o endişeyle gittim, bir tanışayım dedim. Tanıştığım zaman gördüm ki aslında hepsi data Oracle üzerinde çalışıyorlar. Hatırı sayılır müşterileri var, yani yıllık 1 milyon civarında müşterileri vardı. Ama bir analitik ekipleri yoktu halihazırda. Ben tek kişi olarak analitik ekibi kurmak üzere oraya çalışmaya başlayarak bir ekip kurmak üzere bir inisiyatif başlattım. İlk başladığımda tek başına modeller kurmaya başladım. Fakat orada aslında bir veri ekibinin bileşenleri olan yapay zeka, veri analitiği, BI ve data governance konularının tek bir çatı altında toplanması gerektiği üzerine çok fazla görüşme yaptık CEO's'la. Tabii data governance konusu anlatması çok çok zor bir konu. Çünkü çıktılarını bir şekilde gösterebilmek o kadar da kolay değil. Şöyle başladık. Yapay zeka modellerini geliştiriyoruz. Fakat datamız eğer yeteri kadar doğru, yeteri kadar dolu olmazsa aslında yaptığımız modelin de çok faydası göremiyoruz. Faydasını görüyoruz ama olması gerektiği kadar göremiyoruz. BI tarafıyla ilgili bir çalışma yapmazsak da yaptığımız modellerin sonuçlarını bir şekilde gözlemleyemiyoruz. Ayrıca yaptığımız modellerin kullanıldığı iş birimleri, bunu kullanan iş birimlerinin yaptığı iletişimlerin, yaptığı kampanyaların sonuçlarını görmek mümkün olmuyor. İşte şöyle başladım. Bir tool aldım. Aslında Kontaş isimli firmayla görüşerek, BI teknolojinin bir çatısında olduğu ekosistem firmasıyla görüşerek Informatica tool'unu içeriye almaya karar verdik. Bununla ilgili bir danışmanlık da aldık. Sonrasında içeride şu anda çalışmaya devam ettiğimiz şey tarafını, data governance tarafını ayağa kaldırdık.
Data Governance'ı bizim normalde yine doğru bir şekilde yapıyor olmamız için tabii raporlamaya da ihtiyacımız vardı. BI teknolojiyle tanıştıktan sonra Qlik tool'unu bir şekilde ekosisteme dahil etmek istedik. Normal şartlar altında elimizde MicroStrategy isimli tool vardı. Fakat MicroStrategy tool'u eğer bir raporlama yapmak istiyorsanız, bir dashboard yaratmak istiyorsanız çok da user friendly değil çünkü object oriented ve aslında geliştiriciye ihtiyaç duyan bir tool. Bizim end user'ların da kendisinin kendi raporunu yapabileceği bir tool'a ihtiyacımız vardı. Qlik'le tanıştıktan sonra, Qlik Sense'le tanıştıktan sonra ilk yaptığımız şey şu oldu. Bizim kendi ekibimize, ki biz aslında yapay zeka ekibiyiz. Biz normal şartlar altında BI ekibi değiliz, değildik diyeyim. Sonrasında bir iki günlük eğitim aldık BI teknolojiden ve şunu gördük ki aslında biz çok kolay bir şekilde bir hafta içerisinde bir dashboard'u çıkarabiliyoruz. Ve aslında bunun iş birimlerinin yapabileceğini gördük. Eğitim aldıktan kısa bir süre sonra ekibim sayısız dashboard çıkardı. Bu dashboardları çıkardıktan sonra da şöyle bir karar verdik. Ya bunu diğer ekipler niye çıkaramasın ki? Herkes kendi dashboard'unu çıkarıp kendi işini takip edebiliyor olmalı diye düşündük. Yine ekibim geldi ve belli bir sayıda user'e bir eğitim verdi. Yani aslında eğitimi alan ekip diğer ekiplere eğitim vererek kendi dashboardlarını yapabilecek seviyeye getirdi. Şu anda Beymen'de isteyen herhangi bir user gidip kendi dashboard'unu çok kolay bir şekilde drag and drop'larla, tabii bizim onları oluşturduğumuz veri kaynaklarını kullanarak dashboardlar oluşturabiliyor ve kendi işlerini takip edebiliyor. Eskiden nasıldı? Böyle Neandertal'den hallice çarşaf raporlar, Excel üzerinden mail ortamıyla birbirimize gönderdiğimiz bir dünyamız vardı. Tabii onu tercih eden hala belli başlı yapılar var, daha böyle old school yerler var. Onlar hala Qlik tarafına geçmiş değiller. Biz bunu hala devam ettiriyoruz. Ama şunu söylemek çok rahat, Qlik bu işte gerçekten inanılmaz derecede kolay bir ortam sağlıyor. Ben daha öncesinde sayısız tool kullandım. Yani hemen hemen hepsini biliyorum. Ama gördüğüm en kolay, en rahat kullanıma sahip, en kolay öğrenilen tool bu diyebilirim rahatlıkla size. Daha sonrasında şunu yaptık. İşte Informatica tool'undan bahsetmiştim size az önce. Informatica tool'u aslında Data Governance için Data Quality, Data Catalog ve Lineage işlerini yapan tool ama raporlamasını yaparken de Qlik'le native bağlantısı var. Yani biz aslında orada yaptığımız işleri bir de Qlik tarafında kalite raporlarını, kalite dashboardlarını çıkarırken Qlik'i kullandık. Direkt bir bağlantısı olduğu için. Qlik'i başka nerede kullandık? İnanılmaz bir connection var. Yani SAP ile bağlantısı var. HR Analytics tarafındaki dashboard'umuzu yine Qlik üzerinden hiçbir tablo, hiçbir data mart yaratmadan çıkarabilmiş olduk. Biz Google tarafında GCP üzerinde BigQuery üzerinde bir takım datalar tutuyoruz. Yine tabii ki event datalarımız var. Bizim bir recommendation engine'imiz var. Bu o datalardan besleniyor.
Bu dataların normal şartlar altında direkt kullanılmasını sağlayan, yine direkt native bağlantısı olan bir yapısı var. Bu konektörle biz Recommendation Engine'in ve diğer yaptığımız modellerin performanslarını raporlamak üzerine bir inisiyatif başlattık şu anda Qlik tarafında. Yani anlayacağınız Qlik'le biz şu anda her şeyi bir araya getirebildik. Bir sonraki aşamada yapacağımız şey de şu. Bizim takdir edersiniz ki çok sayıda mağazamız var. Bizim şu anda Beymen Grup çatısı altında Beymen mağazacılık ve iMarka mağazacılık diye iki tane ayrı şirketimiz var. Beymen tarafında Beymen mağazaları, monobrandlerimiz var. İşte Alexander McQueen, Golden Goose gibi. Onun dışında Beymen Club mağazalarımız var. Diğer tarafa geldiğimiz zaman Network ve Divalise mağazalarımız var. Onların hepsinde gittiğiniz zaman göreceksinizdir. Ellerinde asistanın cihazı diye bir cihazla sizi karşılar bizim satış stil danışmanlarımız. Ve o stil danışmanları o cihazın üzerinde kendilerinin yaptıkları satışların takibini, performansların takibini ve hatta direkt olarak onların normalde bir müşteriye önermesinin uygun olacağı ürünlerin de yer aldığı bir Recommendation Engine widget'inin de yer aldığı bir şeyi biz şu anda Qlik'le ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Bu mobil tarafındaki yetkinliğinden kaynaklı. Geçtiğimiz günlerde denediğimiz başka bir yetkinliği var yine Qlik'in. Yine mobil tarafta bizim yaptığımız bir dashboard'u aldık. Sadece birkaç saat içerisinde mobilde okunur hale getirdik. Yani mobile conversion çok kuvvetli. Daha öncesinde bunu gördüğüm tool MicroStrategy'ydi ama onda tabii ki pixel perfect çalışmak gerekiyor. Burada kendisi direkt kalibre oluyor sizin telefonunuza, kullandığınız cihaza göre. Çünkü bu asistanın cihaz Android tabanlı. Bizim kendi yazılımını yaptığımız bir cihaz. Bunun üzerinde bile çok rahatlıkla kalibrasyon yapabilen bir tool burada. Yani all in all bizim şu anda Beymen'de ben 4 sene önce geldiğimde çarşaf raporlarla giden, çarşaf raporlarla yönetilen bu raporlama ve iş yönetimi, iş zekası süreci şu anda insanların ellerindeki cihazlarla, bilgisayarlarındaki ekranlarıyla ve diledikleri zaman farklı farklı raporlama yapabilecekleri şekilde bir ortama kavuştukları ve her departmanın da bu işin içerisinde bir parçası olduğu, bu işin parçası olduğu bir noktaya geldik. Şimdi biraz da zamanımız var. Eğer dilerseniz buyursunlar. Lisanslama maliyetlerimiz şöyle, lisanslama maliyetlerimiz aslında son derece diğer tool'lara göre uygun. Biz 200 civarında bir lisansla başladık bu tarafa. Aslında birkaç lisans modeli var. Bir tanesi Core lisansı. Biz Core lisansını şu anda saha için konumlandıracağız. Diğer tarafı ise user bağlı lisans değil, professional user'lar, yani kendi dashboard'u yapabilen user'lar içindi. Biz Power BI ile görüştük, MSBI ile görüştük, MicroStrategy ile görüştük. Aralarında lisans maliyeti anlamında en aslında maliyet dengesine baktığımız zaman performans fayda olarak Qlik tarafında çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. MicroStrategy 5 katı kadar pahalı. İşte yetkinlik olarak Power BI'nin çok ötesinde bir tool'dan bahsediyoruz. Onun için aslında Power BI'yi biz aslında değerlendirmeye aldık ama tabii sadece dinlemek için oldu birazcık. Başka sormak isteyen?
Peki, çok teşekkür ediyorum katılımınız için.